Bir projeyle başlaman gerekiyor. Şimdi sen
Mutlaka.
Şimdi muhakkak.
Elveda Rumeli ile öyle bir başladın ki.
Tabii.
Ve Elveda Rumeli de yani çok büyük oyuncuların arasında ve üstelik birçoğu da yabancı oyuncuydu. Hani e,
Evet.
Evet.
hani Üsküp gibi, eski Yugoslavya gibi e, bu oyunculuğa çok önem veren bir yerden çıkmış oyunculardı ve orada hiç sırıtmamak da önemli bir şey kardeş.
Aynen öyle.
Yani hani biz de kötüye kötü diyelim ama iyiye de iyi diyelim, değil mi? Canım benim.
Teşekkür ederim. Çok mutlu olurum ya.
Yetiştirdik kendisini ama Selen biraz kötü galiba, biraz şey yapıyor. Ha?
Yok, o da çok kadife.
Çalışması mı lazım dersin? Ne, ne dersin?
Kadife diyorum ben ona.
Ama sen böyle sen böyle sevgi balığı, böyle sevgi ne, neci derler
Hepsine bir at takıyorum.
Bir
Yok canım, e,
ya.
şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeyim.
Sevgi kelebeği. Ha?
Gül abla e, en sevdiğim huyu çok açık sözlü. Çok açık sözlü. Öyle böyle değil.
Harika.
fazlasıyla.
Harika.
Yani gelir sete bir şey
<laughs> Fazlası zarar.
Fazla.
kötüyse kötüyse hiçbir şey yapmaz yani. E, lafını sakınmaz, söyler.
E ama tabii niye sakınayım ki yani?
Evet ya, bir yandan da hani kötüye kötü demek lazım.
Yani dostluk etmiyorsun ki sakındığın zaman. Hele bunları artık çocuğum gibi görüyorum. Yani şunu şöyle yapma, bunu böyle yapma, bak niye öyle yaptınız hep söylerim yani.
Bu harika bir şey ya.
Tabii.
Selen'cim çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Harika duruyorsun.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Devam edelim. Ee, şeyi sormuştum e, az önce. Türkiye'nin en güzel kızı olmak nasıl bir duygu? O duyguyu minicik bir özet geçebilir miyiz? Dizi özeti kadar değil. Bir kelimeyle tekrar ya da bir cümleyle tekrarlayalım. Nasıl bir duygu? İyi bir duygu.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel. Kelimeyle bitirdin. Gayet güzel. Peki o duygunun sadece bir sene sürmesi nasıl bir duygu?
Yo, her sene yani aynı heyecanı başka bir genç kızın aslında yaşıyor olması, yani yaşayacak ol- olması zaten evet ve görünce evet aynı şeyi yaşıyor. Güzel bir şey.
Ama yani tacını elinden alıyor. Ben o zaman o tacı geçiririm kafasına. Yani takmam yani.
Yok, benim tacım bende kaldı.
İnsan vurulur canım.
Nasıl sen ne kadar?
<laughs> O mesela <laughs>
Tacı çaldılar. Evet evet e, manşetimiz çıktı. O tacı çaldı. Evet. Hı.
mesela İspanya ve Rusya'da e, her sene işte atıyorum bin dokuz yüz yirmi beşten beri gelen tek bir tane taç var. Ama bizde her sene değişiyor.
Tamam. Niye ya?
Yani her sene güzelin ta- tacı kendinde kalıyor. Öyle değerli bir güzellik kraliçesi tacımız yok çünkü.
Çin'de yaptırıyoruz efendim. <laughs> Bunları Çin'de yaptırıyoruz.
<laughs>
Dolayısıyla hani siz de kalabilir.
Yani her genç kızınki evinde kalıyor.
<laughs> Böyle de evinin neresinde duruyor şimdi?
İzmir'deki evimde duruyor.
İzmir'deki evinde duruyor yani. Zaman zaman gidiyor. İzmirli misin sen?
İzmirliyim.
Ya bu İzmir-Ankara çekişmesi nedir mesela şeyde, güzellik yarışmalarında? Bir sene İzmir'den çıkar, bir sene Ankara'dan çıkar. O da enteresan. Dikkatini çekti mi?
Evet doğru, doğru çekti doğru. Mesela benden önceki seçilen kızımız Merve Ankaralıydı.
Ankaralıydı.
Sonra İzmir. Sonra yine galiba bu sene tekrar Ankaralı bir kız mı aldı?
Böyle değişiyor. Yani dünyada da bir Venezuela çıkıyor değil mi? Venezuela zırt pırt zaten şey güzel yetiştirir.
Evet.
Bir de bizim Türk kızları çıkıyor.
Evet.
Peki efendim.
Ya güzellik, ay ben bunu söyleyeceğim.
E... Ay ne olur söyle ha. Biri güzellik konusunda gerçekleri söylesin, evet.
Şimdi şeyi çok seviyorum. Hayır, bir şey çok dikkatimi çekiyor çocuklar. Bana katılacak mısınız bilmiyorum. Sakın kimse beni ayıp. Şimdi bu e, Acun'un sunduğu bir dans programı var. Bir içim su, Azra Akın sizden eski değil mi?
Evet. Evet.
Hı hı.
Şimdi ben Azra Akın'ın Türk olduğunu, yani çok iyi Türkiye'ye gelmiş, e, uzun seneler Türkiye'de kalmış ve Türkçeyi çok başarılı öğrenmiş gibi hissi e, uyanıyor seyrettiğimizde.
Hı hı.
Yani e, böyle hani e, ben Amerikalıyım <laughs> fakat Türkçe niye acaba öyle konuşuyor? Antiparantez çok kel alaka bir şey oldu ama senin programın bunu seyrederken deli oluyorum. Ya çocuğum niye Türkçeni normal... E, yani şimdi ben sizi e, çok e, beğendim. E, e, bilmem yani e, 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 evet e, ben, yani Allah Allah bu kız Türk mü? Acaba adımı değişti? Ben çok kez yani Türkçemizi düzgün konuşmayanlara çok üzülüyorum ben ya.
Azra çok tabii temel çocukluk şeyde e, yabancı bir ülkede geçince onun kalıcı şeyleri oluyor dil üzerinde.
Evet.
Yabancı ülkede mi geçti
Tabii
Tabii, tabii orada
kız?
canım, tabii tabii.
Ah sözümü geri
yetişmiş tabii.
Gördün mü Azra?
aldım.
Ha, gördün mü? Yani bana verdiğin o vekalet ücretleri boşuna gitmiyor işte.
Ah. Sözümü bak ama ne kadar iyi teşhis etmişim. Çünkü ben hiç bilmiyordum yabancı bir ülke. Nerede yaşamış?
Ya böyle kaynanalık yapma yani.
Ha, bak işte yapabilirmişim görüyorsun.
Ya hakikaten yapma. Kızım e, gelinim şu şeyi düzeltti.
Aa, ondan demek ki bak bilmiyordum.
Tabii tabii. Tabii.
Hiç bilmeden.
Peki Gül abla, e, senin oğlun bir hısmınla fingir diyor.
Canım.
Hani oğlum yapma etme diyor musun? Yani bu çocuk ne yardan ne serden vazgeçmiyor. Arada bir <laughs> bu çocuğu böyle bir kenara çekip evladım bu işler böyle yürümez, evlilik olayları falan filan böyle yürümez diyor musun Çınar'a? Senin oğlun değil ha, aman yani gerçek hayatta.
Çınar'a mı Tolga'ya mı?
Ha, Çınar, Tolga, Çın, ha, hepsi karıştı şimdi.
Yani Tolga olarak mı soruyorsun, Çınar olarak mı soruyorsun?
Tolga olarak niye fingir demesini gördüm ki çocuğun orada efendi efendi duruyor.
Hayır, hayır.
Hısmınla bir de yani.
Öteki türlü. Ya bir de ayrıyeten hangi hısmına? Senin teyzenin kızına mı asılıyor Tolga? Tolga yapma böyle sette böyle işler.
Hayır canım yani e, bir annesi ve ablası olarak özellere de e, şey yapabilirim, fikir beyan edebilirim.
Ha özellere de giriş yapıyorsunuz siz.
Yapabilirim, niye yapmayayım, ben onda çok hak görüyorum. Evladım gibi görüyorum çünkü tabii.
Hmm. Dizide pek yani böyle bir e, zaten istemiyordum kızı da yani pek istemediğini belli ediyorsun ama yani kenara, kenara çekip bizim izlemediğimiz bir takım şey.
Ee, hiç istemiyordum. Yaptık dinlemedi zaten, gördü işte bütün aile parça parça.
Ha bizim izlediğim, izlemediğimiz bir takım şeylerin oluyor mu acaba?
Ya.
Hani nusların oluyor mu? Olmuyor.
Olmuyor. Oluyor mu? Ha.
Ne varsa ortada.
Yok canım.
Peki o zaman Tolga izninle soracağım. Ee, Serenay'la ayrıldınız mı?
Bayağı oldu canım. Çok uzun süre oldu ayrılalı.
Ayrıldınız. Peki yani e, Yeşim olarak başaramadığını Serenay olarak, Serenay olarak başardı mı? Yani sen başardın mı? Netleşelim.
Nasıl? Anlamadım.
Yani Yeşim'den e, vazgeçemiyorsun ama Serenay'dan tamamen vazgeçtin mi?
<laughs>
Kim ya? Abinim. Annem burada.
Ya şey yapmayalım, bu konuya girmeyelim isterseniz. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum şimdi.
Yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Evet.
Militer bastı. Hemen geçiyoruz hızla. Serenay'dan ayrıldın mı? <laughs> Böyle bir yanıt işte bak. İstenen yanıt oydu. <laughs> Ayrıldın değil mi? Hmm, tamam. O kararı verdin. Peki yarışmadan hemen sonra şöyle bir demecim var. Ee, güzellik kraliçesi olduktan sonra. Oyunculuğu asla düşünmüyorum.
Evet.
O demecinden çok kısa bir süre sonra da oyunculuk e, yapıyorsun.
Çok kısa değil.
Ne kadar?
Dört sene sonra.
Dört sene sonra mı?
Evet.
Dört senede ne değişti hayatında?
Dört senede ne değişti? Ben e, Güzellik Kraliçesi seçildikten sonra Gerçekten dediğim gibi çocukluk hayalimdi. İzmir'e ailemin yanına döndüm.
Hı hı.
Orada çünkü ben tek çocuğum ve çok düşkünüm aileme.
Hı hı.
Orada onlarla vakit geçirdim. Sonra e, buradan da o dediğim evi kazanmıştım biraz önce söylediğiniz. Buraya geldim. Babam çok işte seni çok işte böyle hani spiker olsan ne kadar güzel olur falan filan deyip beni bir spikerlik kursuna yazdırdı ve ben bu binada staj yaptım. Hemen diziye başlamadan önce uzunca bir süre, evet, üst katta hemen.
Aa, sen böyle bir inceden torpillisin yani bizden.
<laughs> C N N Türk'te değil, aynı gruptaki başka bir kanalda.
Hı, tamam peki. Sorular ona göre gelecek. Hayır, çok o kadar çok kanal var ki burada. Hı hı.
Şimdi satılan kanal. Orada staj <laughs>
Hiç belli olmadı.
Satılmış kanal. Hiç belli olmadı.
Orada staj Orada staj yaptım.
Satılmış kanalda şey yaptım. Çalıştım.
Benim hep böyle hayatımda şöyle dönemler oluyor. Çok radikal kararlar aldım.
Hı hı.
O arada çok e, içinden çıkamadığım bir dönemdeydim. Böyle bir teklif geldi. O arada tabii çok geldi.
Hı hı.
Hani çünkü birden böyle işte popüler olunca güzel kraliçesi veya yakışıklı çocuklar ol, olunca çok teklif geliyor.
Biz rahat bırakmayız seni canım yani. Senin gibi güzeller yakışır ekrana diye.
Fakat o zaman için düşünmüyordum. Çünkü daha e, kapalı bakıyordum. Bu kadar bu işi okumuş insan varken sırf biri güzel veya popüler diye niye yapsın diye böyle boyumdan büyük evet demeçlerim oldu. <laughs>
Oldu. Pişman mısın?
Değilim çünkü bir şey deneyimliyorum ve deneyimlediğim şeyi sevdim.
Ya sen ne bir şey dedin. Türkiye'de bir sürü ilk senin üzerinden gerçekleşti. Ne deneyimlemişsin? Ya bildiğin bir sürü ilk onun üzerinden gerçekleşti.
E, evet de deneyimliyorum yani.
Ruşen ee, şu tarihini verelim mi? Yani iki dizinin bir araya gelişi, daha doğrusu iki diziyi evlendirmek. Böyle çok ilginç bir, demin Tolgahan da anlattı.
Çok.
Enteresan hikayeleri var.